Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Baalbek. Burası içinde birden fazla tapınak bulunan bir şehirdir. Lübnan sınırları içerisinde olup Roma zamanlarında Heliopolis, Güneş şehri olarak da biliniyordu. Milattan önce 1. yüzyılda başlamış ve birkaç yüzyıl boyunca Romalılar tarafından buraya 3 tane tapınak inşa edilmiştir. Bunlar Jüpiter, Bakkus ve Venüs'tür. Roma İmparatorluğu'nun en büyük tapınağı olarak tasarlanmıştır. Bu tapınaklardan Jüpiter Tapınağı 54 kocaman granit sütundan oluşacak şekilde yapılmıştı. Günümüzde bu sütunlardan sadece 6 tane kalmıştır. Bu tapınaklardan günümüze en sağlam ulaşanı Bakkus Tapınağı olup milattan sonra 150 yılında inşa edilmiştir. 42 kocaman granit sütuna sahip olup bunların yüksekliği 19 metreyi geçmektedir. Buradaki bir diğer tapınak olan Venüs Tapınağı milattan sonra 3. yüzyılda inşa edilmiştir. Orijinal bir tasarıma sahip olup at nalı şeklinde bir platformun üzerine inşa edilmiştir. Kurtarıcı İsa Tapınağı. Bu tapınak Moskova'da bulunup çok da eski değildir. İlk olarak Napolyon'un yenilgisinden sonra inşa edilmeye karar verilmiş ama 1939 yılına kadar inşasına başlanamamıştır. 1931 yılında Stalin'in emriyle Sovyetlere kalacak yer inşa etmek için paramparça edildi ama kalacak yer hiç inşa edilemedi. 1990 yılında Rusya Ortodoks Kilisesi tekrar inşa için izin almayı başardı ve 2000 yılında yapımı tamamlanıp tekrar açıldı. Yeni tapınak orijinalinin tasarımlarına göre yapılmış ama modern malzemeler kullanılmıştır. Yüksekliği 105 metredir ve dünyadaki en yüksek Ortodoks kilisesidir.
Aziz Sava Tapınağı. Bu tapınak Belgrad'da bulunup dünyadaki en büyük Ortodoks kilisesidir. Sırp Ortodoks Kilisesi'nin kuruluşuna adanmıştır. İnşasına 1985 yılında başlanıp 2004 yılında çoğunlukla bitmiştir. İç dekorasyonlar hala bitmemiştir. Büyüklüğü ve öneminden dolayı katedral olarak bilinse de teknik olarak bir katedral değildir. Kilise 91 metre uzunluğunda, 81 metre genişliğinde, 70 metre yüksekliğindedir. Tepesinde altın kaplama bir haç bulunur ve tapınağın yüksekliğini 12 metre arttırmaktadır. Toplamda 3500 metrekare alanı kaplamaktadır. Tikal, Guatemala'nın yağmur ormanlarında bulunur. Yaxmutal olarak bilindiği söylenmektedir. Tikal, milattan sonra 900 yılına kadar en büyük Maya şehriydi. 100 bin ila 200 bin arası kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Tikal, bölgenin başkentiydi ve en güçlü antik Maya krallığı haline gelmişti. İçerisinde 6 adet dik ve büyük tapınak bulunur. Bu tapınakların en büyüğü 4. tapınak olarak bilinir. 72 metre yüksekliğindedir ve milattan sonra 720 yılında inşasının bittiği söylenmektedir. Aynı zamanda Maya bölgesindeki en büyük tapınaktır ve en uzun Kolombiya öncesi yapıdır. Jetavana Maya. Sri Lanka'nın Anuradhapura şehrinde bulunan bu tapınak yoğunluğa göre hesaplanırsa dünyadaki en büyük stupadır. Tapınak 3. yüzyılda Kral Mahasena tarafından inşasına başlanmış, oğlu tarafından bitirilmiştir. Yapımı 15 yıl sürmüştür. Yapımında 93 milyon tuğla kullanıldığı tahmin edilen yapı 122 metre yüksekliğindedir. Giza piramitlerinin ardından dünyanın en yüksek 3. yapısı olarak karşımıza çıkar. Genişliği 95 metredir. Tahmini olarak 10.000 keşişin burada yaşadığı söylenmektedir.
Sri Ranganatha Swami. Lord Ranganatha adılarak yapılmış olan bu tapınak dünyadaki en büyük tapınaklardan biridir. Srirangam şehrinde bulunan tapınak her yıl milyonlarca ziyaretçi kabul etmektedir. Toplam genişliği 6 milyon 31 bin metredir. Ve teknik olarak dünyada işler haldeki en büyük tapınaktır. Tarihi 10. yüzyıla dayanır. İçerisinde 21 adet kulemsi yapı vardır. Aralarında en büyük olan Rajagopuram'dır. 73 metre yüksekliğinde olup Güney Hindistan'ın en büyük tapınağıdır. 17. yüzyılda yapılmaya başlanmıştır ve yapımı 1987 yılında bitmiştir. Akshardham Tapınağı. Manevi organizasyon BAPS tarafından 2005 yılında yapımı tamamlanmıştır. Dekorasyonu için hiç harcama yapılmamıştır. Yapı, Pramukh Swami Maharaj'den esinlenerek ve modernize edilerek tasarlanmıştır. Merkez bina 43 metre yüksekliğinde, 96 metre genişliğinde, 110 metre uzunluğundadır. Yapı baştan sona bölgedeki bitki, hayvan, dansçı, müzisyen ve tanrıların kabartmalarıyla doludur. İnşası Rajasthani pembe kum taşı ve İtalyan Carrara mermeri kullanılarak yapılmış, hiç çelik veya beton kullanılmamıştır. Borobudur. Endonezya'nın Yogyakarta şehrinde bulunur. Dünyadaki en büyük Budist tapınağıdır. Yapımı 75 yıl sürmüş, 8. ve 9. yüzyılda Sailendra Krallığı tarafından inşa edilmiştir. 2 milyon blok taştan oluştuğu tahmin edilmektedir. Tapınak 3 ana parçaya ayrılır. Bu parçalar insan vücudunu 3 ana parçasına göndermedir. Zemin 123 x 123 metre alana konup 4 metre yüksekliğindedir. Ortalama kapladığı alan 2500 metrekaredir. En yüksek noktası olan ortadaki stupa 35 metre yüksekliğindedir. Karnak. Oldukça yıpranmış olmasına rağmen dünyadaki en büyük tapınak yapısıdır. İnşası Mısırlılar tarafından nesillerce sürmüştür.
Firavunlar tarafından sürekli ek yapılarak kocaman bir tapınak haline almıştır. Birkaç tapınağı içerisinde bulundurur. Bunlardan en çok bilineni Hipostil Meydanı'dır. Meydan bölgesi 5000 metrekaredir. 16 sıra halinde 134 sütunun desteklediği tavanı şu an yıkılmıştır. Yüksekliği 24 metre olup ortadaki iki sıra diğerlerinden daha uzundur. Tapınakta 8000 adak taşı, 450 heykel ve 10'a yakın sfenks bulunmuştur. Angkor Wat Tapınağı. Angkor, Kamboçya'da bulunan kompleks bir tapınak şehirdir. Khmer İmparatorluğu'nun başkenti ve onlardan kalan olağanüstü bir yapıdır. Dünyadaki en büyük tapınaktır. 1115-1145 yıllarında Kral II. Suryavarman tarafından yaptırılmıştır. İlk olarak Hint tanrısı Vishnu için yapılmış olup sonradan Budizm tarafından kullanılmak için dönüştürülmüştür. En yüksek yeri 63 metre olan yapının dış kısmı 187 x 215 metredir. Ardından birbirine bağlı iki galeri gelir. İkinci kat 100 x 115 metre yer kaplamaktadır ve iç galeri 60 x 60 metre yer kaplamaktadır. Toplamda 1626 kilometre kare yer kaplamaktadır.